Öyle düşünmüyorum.
Şuradaki anten zaten sırf o köye göre ayarlanmış.
E tamam.
Şu anten yani benim e, daha önceki yaptığım, evet, bu taraf aşağı bakan.
Sağdaki. Bana göre sağdaki. Aynen. Yani sonuç olarak muhtar abinin burada yengeyi aramama ihtimali yok.
Evet. Her, her şeyi muhtar olmuş zaten. Bizden daha iyi yapmışlar yani.
Aşağıdaki Şu şeyin arkası.
Şimdi zaten Gittik aşağıda.
Gö- çok görünmüyor burada yani.
derken o dağın alt yamacında kalan yer çekmez.
Hı. Ee, üç G mi yoksa L T E mi bu?
Burası L T oldu şu anda. Şu anda hatta L T'si şey uzaktan tanımlamalarını yapıyorlar şu anda.
L T E ha. Çok iyi.
Ya Allah izin verirse bu yani şu anda başlamış olması lazım da muhtemelen L T'yi basacak yani.
Hani buradan bir görüşsün diye soruyorum. İyi.
dört G olarak şey basacak.
İyi.
Frekans basacak.
Şunu soruyorum.
Tamam Alperen, peki burada yani şu anda ben tam net görüşemiyorum aga.
Şu an bu baz istasyonun sinyaliyle mi konuşuyorsun? Hayır, hayır.
Bu level'lar
Alo. Ya canımın cinciri, sesim geli mi? He. Ya bizim bu telefonlarımız yapıldı. Bu kaymakamımız sağ olsun halletti bu işi. Vallahi şimdi rahat rahat her yerden görüşebilirim. Seni de şimdi ağız tadına rahat rahat arayacağım. He, sen de istediğin zaman arayabilirsin. yirmi dört saat müsaitim ben. Daha önce e, buradan ben e, İstanbul'daki çocuklarımla, eşimle e, bayrak direğine telefonumu çekip Bluetooth'la aracılığıyla konuşuyordum. Ama şu anda sağ olsun e, Çemişgezek Kaymakamımız Sayın Mehmet Güder'e e, bu ilgi alakalarından, uğraşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şu andaki o sorunumuz çözüldü. Çok şükür şu anda herkesle çok rahat rahat konuşabiliyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani hem kendi adıma hem köylüm adına herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Sağlığınız yerinde mi?
Teşekkür ederim. Buraya e, baz istasyonu kuruldu. Allah razı olsun.
Aman çok şükür, aman çok şükür ya Rabbim. Rahat rahat konuşabileceğiz artık.
Aynen öyle.
İstediğimiz ara, istediğimiz anda bulabileceğiz seni.
Kaymakam Bey bize yardımcı oldu.
Kim yaptıysa gerçekten teşekkürler.
Baz, çok çok yardımcı oldu.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun ondan. Bize yani e, gerekli girişimlerde bulundu ve bize bağlattırdı bunu.
Aynen öyle. Sağ olsun, Allah razı olsun gerçekten. Yani çok büyük bir eksiğimiz o bizim. Artık rahatlıkla gelebilirim.
He, bundan sonra rahat rahat konuşuruz.
Evet, rahat rahat da konuşuruz.
He. Tamam kızım.
Tamam, çok selam söyle herkese. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi öpüyorum hepinizi.
Haydi ben de sizi öpüyorum.
Hadi.
Oldu. Süleyman, var mı bir isteyen arzun?
Allah razı olsun abi. Senin köyde ne var ne yok? İyi misin? Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım köyde <laughs> oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, odun hazırlıyoruz, her şeyi yapıyoruz yani.
İyi iyi iyi. iyi. İşte daha bundan sonra daha güzel böyle rahat rahat konuşuruz.
Aynen öyle. Rahat rahat.
Başta kaymakamımız bu işte çok uğraştı. Sağ olsun muhtarımız da müracaatta bulundu. Kaymakamımız da çok uğraştı. Valimizden de, alay komutanımızdan da herkesten çok teşekkür ederim. Bizi bu dertten kurtardılar abi.
Evet.
Şimdi köyümüz çok
Ha, burada da var yağış, burada da.
yağıyor mu orada?
Ya çok yağmıyor da yağıyor biraz.
Ben Çemişgezek Gedikler Muhtarı Hulusi Önal. Cep telefonları Türkiye'ye geldiğinden beri bizim köyde cep telefonu çekmiyordu. Sayın Kaymakamımız Mehmet Güder Bey e, köyümüze bir nezaket ziyaretinde bulundu. Sıkıntılarımızı sordu. Biz de kendisinden talepte bulunduk. Sağ olsun var gücünü kullanarak e, bizi bu sıkıntıdan kurtardı. Dünyayla buluşturdu. Kendisine minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Köyüm ve şahsım adına.
Gözümün ışığı, Gül Goncay Hanım ne diyorsun? Vallahi benden, benden misafirlerim var. Geldim bahçeye dedim bu arada da bir sesin duy işidem. Ula vallahi elə de bir özlemişim Yücel Hanım. Böyle burnumdan tutuyorsun burnumdan. He, he vallahi böyle burnumdan tutuyor ama neye bak bin üç yüz kilometre yoldur. Git gel. Nasıl gidek nasıl gelek? He. He vallahi durumlar öyledir. İyi selam söylesin herkese. Tamam. Şey yendirem aşağıya. He. Onun için yani onu biz bilahare konuşalım hayatım. Canımın cinciri. Tamam. Hadi, hadi güle güle. Hadi sağ ol. Hadi sağ ol. De böyle aksilik oluyor. Bak direğe takıldı kaldı. Ulan Sezai. Makarasından çıkınca bu sefer yeniden biz çıkıp aşağı düzeldip indiriyor.
Falan diyor. Ya onlar benden bir
Bu kılıf bir çorabı, çorabı kesmişim yarısından. Heh, telefonun bunun içine koyuyorum. Burada da bir bayrak direği yapmışım böyle. İple telefonumu yukarıya çekiyorum. Telefonum yukarıya çıktıktan sonra çekmeye başlıyor. Ondan sonra Bluetooth kulaklığımdan basıyorum kulak şeye, Bluetooth'a. Ondan sonra bekliyorum. Bekleyince bakıyorum ki alo dedi bizim hanım. Alo deyince biz başlıyoruz tabii. Sultanım ne var ne yok, iyi misin, has mısın? Konuşuyoruz. Böyle işte bizim buradaki halimiz bu.